Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle patlamış mısır yapacağız. Bir de çikolatalı. Hadi başlayalım.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Veranur'la dışarıda ve bugünlerde çok etrafta olan, yaygın olan bir çikolatalı mısır gördük. Geçen gün de gördük. Veranur alalım dedi ama ben dedim önce bir evde deneyelim. Evdeki nasıl olacak?
Evet.
Sonra dışarıdan alacağız.
Mısırları da ben aldım.
Evet, Veranur'la dün birlikte mısır aldık. Deneyeceğiz bakalım. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Şimdi Veranur, ocağın içine az bir şey sıvı yağını ekler misin kızım?
Önce.
Bakalım lezzetli olacak mı, yanacak mı, bozuk mu olacak değil mi? Evet, sıvı yağımızı ekliyoruz. Az bir şey ekle ekle ekle, ben de ocağı yakayım. Biraz daha ekle ekle.
Yeter mi?
Az o ekle ekle ekle. Evet. Bir, internetten birkaç tane video izledik. İlk başta sıvı yağ ile çikolatayı eritiyorlardı.
Yeter mi?
Yeter aşkım. Bakayım. Yok, biraz daha ekleyelim. Ekle. Evet, ekledik. Tamam, şimdi çikolatalarını ekle. Tamam, ona boşaltabilirsin direkt. Evet, çikolatamızı da ekledik.
Hepsini.
Hepsini ekle. Biraz bol çikolatalı yapalım. Tamam, onu da ekledik. Arkadaşlar, onu eklemiyoruz. Önce biraz eriyor.
Mama.
Evet arkadaşlar, çikolatalarımız ay hemen çikolatalarımız hemen eridi. Biraz kısalım altını.
Hemen eriyor.
Evet, içine mısırları koyabilirsin Veranur.
Mama, mama.
Evet, hepsini ekle bakalım.
İnşallah yüzümüze patlamaz.
Osman Emir'in derdi çikolata.
<laughs>
Ekliyoruz Veranur. Hadi ekle bakalım. Nasıl olacak? Güzel olacak mı? Ekle hadi anneciğim. Şimdi karıştır bakalım.
İnşallah üstümüze patlamaz.
Bakalım. Ama sanki hiç olmuyor, olacak gibi durmuyor ama biz yine deniyoruz.
Olacak. Ben ya. Evet arkadaşlar, bu da kardeşimin üstü arasında.
Evet anneciğim, hadi yap.
Ablacığım.
Evet.
Ablacığım dur ateşli.
Bakalım. Biraz altını açalım. Yani patlar mı patlamaz mı ondan bile şüpheliyim yani. Veranur, Veranur sence patlar mı mısır?
Şey açacak mı ışığı? Bence patlar.
Hmm, patlayacak diyorsun.
Evet.
Bakalım, biz de merak ediyoruz bakalım. Mısırımız patlayacak mı patlamayacak mı?
Bakın.
Altını açtık.
Şuraya da patlar.
Yani. Evet, şu an Veranur mısırlarını kavuruyor ama sanki bilmiyorum, hiç patlayacak gibi gelmiyor bana Veranur.
Osman Emin yapma. Bana da diyor. Ama ateşten elim yanıyor.
Sana geliyor mu? E, şimdi <clears throat> inşallah çikolatamız israf olmaz.
Evet. Elim yanıyor bir de.
Öyle mi yani? Ocağın altını biraz kısayım o zaman. Hı.
Birazcık da bekleyek mi?
Bekliyoruz şu an. Evet arkadaşlar, biz bekliyoruz ama mısırdan,
Olmuyor. Patlamaya oluyor galiba.
mısırla ilgili hiçbir belirti yok. Sadece kavruluyor.
Like atmayı da unutmayın.
Evet.
elli like istiyorum.
Bekliyoruz. <clears throat> Eğer Veranur'un böyle videolarını görmek istiyorsanız Veranur'un kanalına abone olabilirsiniz.
elli. Arkadaşlar bir de ben elli like istiyorum.
Evet, Veranur like istiyormuş.
Bir sürü şey oluyor.
Veranur hiçbir şey olmuyor.
Yazık.
Yanıyor. Bir dakika yavaş dur bir dakika. Hiçbir şey yok. E bu internetteki çikolatalı mısırlar nasıl patladı? <clears throat>
Çünkü önce pişirdikten sonra yap.
Bilen varsa yorumlarda Veranur'a yazabilir değil mi?
Evet.
Olmadı çünkü Veranur için hayal kırıklığı. Biraz yavaş karıştır Veranur.
Ha.
Karışma anneciğim. Ay patlıyor patlıyor. Aa patlıyor.
Olmadı.
<clears throat> İlk defa böyle bir şeyle biraz kısalım.
Olmadı.
Çikolatalar yanmasın. Ay, çok şaşırdım.
Olmadı.
Dedim patlamaz.
Evet.
Aa,
Ben
vay be. Tadı nasıl?
Hmm. Çok güzel.
Veranur tadına bile baktı. Ama etraf biraz batıyor. İyi ki bir geniş bir tava kullandık. Çok şaşırdım. Patlamaz diye bekliyordum Veranur.
Patladı.
Patladı mı? <clears throat> Hmm, çok şaşırdım.
Arkadaşlar isterseniz siz anneniz yapabilirsiniz.
Evet. Ama ben dedim patlamaz. Patladı gerçekten.
Açayım mı?
Açma hayır. Etraf çok pislenir. Bu çikolatalı.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Abla, abla.
Mısırlarımız patlıyor.
Anne ben korkuyorum bir de.
Evet. Çok şaşırdım Veranur. Gerçekten de patlıyorlar. Az bir şey alttan yanıyorlar mı?
Anne, anne.
Çikolata mı? Ye- Etraf da biraz battı ama.
Bir de o bayağı sıcak mı?
Tadı şöyle bakalım. Hmm, tadına bakayım dur. Sen sen bak. Tadı nasıl? Tatlı mı? Veranur. <laughs> Bardağın dibinde kalan bir tane. Evet. Bittiler. Dur Veranur tabağı.
Daha bitmedi.
Evet arkadaşlar. Şimdi ocağımızın altını kapattık.
Ben bayağı korkuyorum.
Ve hala patlıyorlar yanmasınlar diye.
<laughs> Anne.
Wow. Bakın arkadaşlar.
Anne.
Biraz buhar yaptı. Çık. Hmm, ama hafif bir nemli oldu.
Hmm, baba.
Tam çocuklara göre. Biraz
Var bir tane tadına bak. Oy, sıcak.
birazdan tabağa boşaltalım bakalım nasıl oldu.
Evet arkadaşlar, biz mısırımızı patlattık. Kaseye boşalttık. Yani bunlar yanık gibi duruyor ama yanık değil.
Ben de bu arada yiyorum.
Çikolata erimiş ve gerçekten çocuklar için yenilebilir yani.
Bu arada ben yiyorum.
Evet, bu arada Veranur yiyor.
Bakın.
Hmm. Ama tadı güzel.
Evet.
Şekerli mısır olmuş. Yani tavsiye bence ediyoruz. Bence güzel oldu yani. Bekledim. Ben dedim olmaz ama oldu. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz videomuzu hmm, beğendi tuşuna basıp Veranur'un kanalına ücretsiz abone olabilirsiniz. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye.